Sevgili dostlar, hayırlı Ramazanlar hepinize. Yine birlikteyiz. Bugün ne yapacağız? İftar sonrası 15 dakikada hazırlayabileceğiniz harika bir aparatif yapacağız. Nelerle mi yapacağız? Hemen söylüyorum. Baklava yufkasıyla. Çok değişik, çok lezzetli, cevizli bir kurut yapacağız sevgili dostlar. Hemen malzemeleri söylüyorum. Tereyağı. Tereyağı kullanacağız. Tepsimizi yağlamak için. Elimizde harika bir ceviz var. Cevizi kullanacağız. Değirmenden çektikten sonra tahin kullanacağız. Ve üzerine de en son pudra şekeriyle süsleyeceğiz. İftar sonrası keyifle tüketebileceğiniz harika bir cevizli kurut yapıyoruz. Uzun zamandır asistanlığımı yapan Ekrem'le yapmak istiyorum bunu. Yufkamızı hemen tahini süreceğiz.
Evet şefim. Cevizimi ben kırıyorum.
Cevizi öğüteceğiz. Şekerle biraz karıştıracağız.
Tatlandıracağız.
Daha sonra içine koyacağız. Rulo olarak saracağız ve fırına süreceğiz. Tamamı 15 dakika. Unutmayın.
5 dakika yapıyoruz, 10 dakika pişiriyoruz şefim.
Hadi. Aynen, hemen başlayalım. Ekrem, ceviz yiyor musun?
Cevizlerimi... Şefim ceviz yemez miyiz ya?
He?
Özellikle bu Ramazan aylarında biliyorsun hem güzel sahurda yiyorum, tok tutuyor. Güzel uyku sağlıyor.
Çocukluğumuzda biz cevizi cebimize koyarlardı. Şöyle hemen biraz şeker atıyoruz.
Evet.
Evet sevgili dostlar, yufkamıza koyduk. Şimdi de böyle biraz ceviz, şeker ve tahin. Ekrem, elini korkak alıştırma. Biraz daha bol bol tutabiliriz yani cevizi.
Tabii ki şefim, bir sonrakinde hemen öyle yapıyorum.
Harikasın.
Cevizin aroması tadı güzel, güçlü olduğu için şefim.
Hı.
İlkini ben yaptım. Şöyle sana paslayayım.
Hemen koy.
Keserim bunu birazdan.
Sevgili dostlar, bildiğimiz suyla hafif yufkamızı yumuşatıyoruz. Hem açılmasın diye hem de böyle yapıştırıyoruz. Ekrem bunu sararken ben de bir taraftan burada kurutumu hazırlamış oluyorum. Sardıktan sonra hemen gördüğünüz gibi suyla da biraz yumuşattık. Şimdi bunları küçük küçük keseceğiz. Tepsimize dizip fırına atacağız. Böyle küçük lokmacıklar halinde kesiyorum kurutlarımızı. Yağlamış olduğumuz tepsiye dizdik. Şimdi fırına atıyoruz. 180 derece fırında 10 dakika sonra hazır çayın yanında kurutlar, cevizli kurutlar hazır olacak.
10 dakika.
Hemen bir üzerine pudra şekeri, daha sonra da servis edeceğiz. Hadi atalım Ekrem.
Aldım attım şefim fırına.
Hadi bakalım.
Bunlar da şimdi çıtır çıtır olmuştur. Şimdi tabi buradaki son dokunuş çok önemli.
Şefim valla sesi.
Ben biraz daha kurutlarımızın üzerine şöyle tahin dokunduracağım böyle az az ama bakın şöyle. Hemen biraz da pudra şekeri atıyorum.
Vallahi şefim şimdiden ağzım sulandı.
Özellikle sahurda da tüketebiliriz.
Hafif.
Gerçekten harika bir görüntüsü var. Evet sevgili dostlar, kurutumuz da bitti. Bugün sizlere cevizle harika bir kurut yaptık. İftar sonrası ya da sahurda sevdiklerinizle tüketebileceğiniz toplamda 15 dakikada harika bir atıştırmalık yaptık. Dediğim gibi uyku modunuz düşükse, enerjiniz düşükse, aç kaldığında benim gibi <laughs> biraz sinirleniyorsanız size bu cevizli ürünleri, yemekleri, atıştırmalıkları tavsiye ediyorum.
Yok şefim ne sinirlenmesi.
Mutlulukla, sağlıkla tüketin. Görüşmek üzere. Hepinize hayırlı Ramazanlar.